Kazakistan, Nisan ayında Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattı üzerinden yüz yirmi beş bin ton petrol göndermeyi planlıyor. Konuyla ilgili açıklama Kazakistan Ulusal Petrol Taşımacılığı Şirketi KazTrans Oil'den geldi.
Kazakistan petrolünün Azerbaycan üzerinden Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattıyla sevkiyatı başladı. Petrolün Bakü-Tiflis-Ceyhan hattına taşınması için Tengiz petrol sahasından yaklaşık on bin ton petrolün Hazar Denizi kıyısındaki Aktau limanından Azerbaycan'ın Prezident Haydar Aliyev tankerine sevkiyatı yapıldı. Kazakistan Ulusal Petrol Taşımacılığı Şirketi KazTransOil, Mart ayı sonuna kadar on bin ton petrolün daha sevk edileceğini bildirdi. Azerbaycan Devlet Petrol Şirketi, Kazakistan petrolünün ilk partisinin yirmi üç Mart'ta tankerle Sangaçal terminaline ulaştırıldığını açıklamıştı. Açıklamada sevkiyatın SOCAR'la Kazakistan'ın Kazmunaygaz şirketi arasında imzalanan ve yılda bir buçuk milyon ton petrolün geçişini öngören anlaşma çerçevesinde gerçekleştirildiği kaydedilmişti.